Evet abilerim, ablalarım, kardeşlerim, bugün sizlerle beraber Fall Guys'ta ne yapacağız diye sorarsanız bugün yeni bir challenge deniyoruz ve o challenge'ımızın adı da sadece zıplayarak gideceğiz. Evet, sadece zıplayacağız. Hiç yürümeyeceğiz. Tek bir kez bile yürüdüğümü görmeyeceksiniz. Bakalım zıplamadan nerelere kadar gideceğiz. Lütfen videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Gerçekten çok emek harcıyorum. Olabildiğince videoların konusunu düşünüyorum. Lütfen videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Beraber oynamak istiyorsanız da bana kodunuzu ya da adınızı verebilirsiniz. Aynı zamanda onu da söyleyeyim. Laslantis geldi. Tamam ama burada sadece zıplayarak kaçmak zorunda olacağım ve bu çok kötü bir şey. Çünkü zıplarken birinin beni vurmasını istemiyorum ve ben burada kimseyi vuramayacağım maalesef. Çünkü sadece zıplayabiliyorum. Yani o yüzden maalesef başımızın çaresine bakacağız. Evet. Hadi bakalım. Tamam. Şuradan zıpla, zıpla, sadece zıpla, sadece zıpla, sadece zıpla, sadece zıpla, sadece zıpla.
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi.
Zıplıyoruz. Lan yapma oğlum, yapma. Gerizekalı yapma. Lan gerizekalı sakın. Ne oldu lan, yapamıyor mu lan mal? He? Kaldın mı böyle ortada? İşte bu. İşte bu kadar. Oğlum. Bayağı kişi elendi yalnız abilerim, ablalarım, kardeşlerim yani. Bayağı kişi elendi. Hadi bakayım ne vereceğim? Allah için zıplamamı gerektirecek. Tamam. Aa, bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi. Bunda zıplayarak çünkü yani böyle ikili atlama da böyle zıplayarak kayıyor. Sonuçta orada zıplayarak gitmiş oluyoruz. Yürümüyoruz yani. O yüzden burada direkt kayarak gidebilirim lan. Bu çok iyi oldu bunun gelmesi. İşte bu. İşte bu. Ama yürümemeyi de unutmam. Yani yürümeyeceğim asla. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Evet. Hadi bakayım. Tamam. Bu şekilde kayabiliriz. Çünkü yürümüyoruz sonuçta.
Beyin bedava.
Evet. Çok güzel. Buradan böyle 3 puan olduk. Tamam. Şu altınları kaçıramam. Altınlar çok önemli çünkü. Sakın. Tamam.
Evet, gidiyoruz. Tamam, güzel. 14 olduk. Şu altından geçmem lazım. Hadi bakayım. Evet.
La! 20 gidiyorum. La!
Tamam, çok güzel. Lan oğlum çekilsene ya. Tıkama yolu ya. Heh, tamam, güzel. Geçiyoruz buradan. Tamam, buradan da geçtik. 23 puan olduk. Şu altın işimi çok iyi yapar. Tamam. Şuradan bitirmeye başladılar. Şuradan da geçeyim. Tamam, şu altından da geçersem kurtarırım sanırım. Evet, bundan da geçmem lazım. İşte bu kadar. Qualified. Evet, elenin bakayım. Evet, çok güzel. 11 kişiyiz. Uf, finale kadar geleyim yeter ya. Bu şekilde win alma, yani zıplayarak win almayı düşünmüyorum ama finale kadar gelmek istiyorum. Tail tag, sadece zıplayarak. Bu işte olmadı be. Sadece zıplayarak yani. Kuyruğu nasıl alacağım bir kere, sorun orada yani. Kuyruğuna diyelim ki kuyruğum yok ya da kuyruğu kaptırdım. Nasıl alacağım? Sıkıntı, çok sıkıntı. Lütfen kuyruğum olduğunu söyle. Lütfen. Lütfen kuyruğum olduğunu söyle. Var mı? Göremiyorum. Şu şey yüzünden. <laughs> Kuyruk yok. Nasıl olacak şimdi? Ver bana lan kuyruğunu. Ver lan bana kuyruğunu. Lan. Tamam, çok güzel. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Çabuk. Evet, evet, şu çekici kendime vurduracağım çünkü bunlardan ancak bu şekilde kurtulabilirim. Aa, aa, oluyordu. Oğlum nasıl ya? Hayır, yapma.
Ha gayret. Tamam. İşte bu kadar. Geçtik. Tamam, çok güzel. Geçtik. Allah'ım lütfen bir heksagon ver. Allah rızası için. Beni tek heksagon kurtarır win almak için. Tek heksagon kurtarır beni. Başka bir şey ya. <laughs> Hadi lan, hadi lan. Belki zıplayarak bir umut. Bir umut, belki bir umut. Hadi bakalım, zıplayarak gideceğiz. Sadece zıplayarak. Oy. Oy.
Allah! Allah! Ha! Allah! Allah!
Heyecan yaptım bu sefer. Bu sefer heyecan yaptım işte. Olmadı çekice vurdurmaya deneyeceğim kendime. Şu yanlardan gidelim. Yanlarda hızlandırma var çünkü. Başlat sen. Evet. Bazen yürüdüğümü görebilirsiniz. O yürümeler sayılmıyor çünkü ben elendim her türlü de. Aa. Çünkü bazen basmama rağmen oyun saymıyor. Oğlum ben burayı nasıl geçeyim şimdi ya? Allah için ben burayı nasıl geçeyim? Geliyorum, geliyorum, bir dakika. Şimdi ben bu yokuşu nasıl geçeyim yani? Ha gayret, geldim. <laughs> Gelmiştim tam ya. Evet abilerim, ablalarım, kardeşlerim, en azından finale kadar geldik mi? Geldik. Güzel oldu. Gayet güzel oldu. Birkaç tur daha oynarız. Merak etmeyin tabii canım, yani hemencik bitirecek değilim. Birazcık zorlayacağım almak için ama gerçekten yani yokuşta zıplayarak gidilmiyor yani. Tamam tamam, bu güzel, bu güzel, bunu severim. Severim bunu. Tamam, çok güzel. Space Race, Space Race, Space Race, Space Race. Burada zaten zıplayarak gidilebilir yani inşallah. Bazen zıpladığım halde zıplama sayılmıyor. Yani orada benim de yapabileceğim bir şey yok. Sanırım kumandayla ilgili ya da olmuyor yani. Onlara kusura bakmayın yani. Ona benim yapabileceğim bir şey yok. Çünkü sürekli saymadığında sürekli başka tura girmek zorunda kalırsam yani ben bu videoyu çekemem. O yüzden arada belki birkaç kez yürüyecek olabilir ama her zaman elimden geldiğince zıplayarak gitmeye çalışacağım. Evet şöyle. Eyvallah. Tamam. Evet. Tamam. Çok güzel. Tamam. Buna yetişmem lazım.
Evet, çok güzel, tamam. Ah. Buradan buraya. Tamam, güzel. Zıplamamam lazım. Uçur. Kalk kalk. Şaka maka zıplamadan da ilk bitiren ben. Yani zıplayarak giderek de ilk bitiren ben oldum lan. Şaka mı lan bu? Evet, gerçekten de ilk bitiren ben olmuşum. Evet, bunlar elensin. Kalalım şöyle bir 23 kişi. Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet. Ne vereceğim? Allah için zıplamamı gerektirmeyecek, yani yürümemi gerektirmeyecek bir şey ver. Yani yürüme her yerde gerekecek gerçi de yani şimdi.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bayağı sıkıntı olacak ya. Bayağı sıkıntı olacak gerçekten. Neyse. Elimizden geldiğince yapacağız. French Factory birazcık sıkıntı olabilir bu. Bu mod birazcık sıkıntı olabilir işte. Neyse, elimizden geleni yapacağız. Hadi lan oyun. Zaten yani zor bir challenge, kolay bir challenge değil o kadar. Bari yanıma bir tane sarı tuşu ver de ona basayım. Hadi be oyun. Yaparsın öyle bir güzellik be. Yapmadın mı be koçum? Peki be koçum. Canım sağ olsun. Abilerim, ablam, kardeşlerim yapmadı. Konuştum ama yapmadı dediğime. Peki. Biz buluruz. Biz buluruz sarı tuş. Sarı tuş mu kalmadı? Evet, gördüğünüz gibi. Ya. Tamam, çok güzel. Lan oğlum millet bitiriyor. Lan tamam, çok güzel. İşte bu. İşte bu. Oo, geçtim, tamam. Abilerim, ablam, kardeşlerim görüyorsunuz 11 kişi kaldık. Tamam, güzel. Hadi lan sonda da iyi bir tur ver. Yani bir bu turdan sonra hexagon verir inşallah. Gerçi bu tur geçebilirsem eğer.
Ne vereceksin? Airtime. Tamam tamam. Ben bunda zıplama, evet. Bunda zıplama olsa da olmasa da gayet iyi iş görüyor. Ama zıplayacağım için sürekli yürümeme gerek kalmayacak bunda. İnşallah <laughs> öyle deyip şimdi yürümeme gerek kalıyormuş değil mi? Tamam, zaten bunda zıplatıcılar var. Onlar beni zıplatıyor. Yani yürümeme falan gerek kalmayacak hiçbir türlü. İnşallah <laughs> yürürsem çünkü çıkmam lazım yani. O yüzden yürümemeliyim. Yürümemeliyim o yüzden. Tamam. Hadi bakalım. Şöyle zıplayalım. Tamam. Bu beni zıplatsın. Tamam. Şuradan şöyle yapma be. Tamam. Hiçbir şey kaybetmedim. Tamam, çok güzel attı. İşte bu, işte bu. Hadi bir hexagon ver Allah için. Hexagon'un herhangi bir modu olabilir. Yeter ki bir hexagon ver. Allah rızası için ne olur. Tin Ice ver, ona bile razıyım be. İşte bu, adamın dibisin be. Adamın dibisin. Hexagon'da sürekli zıplayarak gittiğimiz için güzel oluyor. Yani zıplayarak taktikleri olduğu için. Evet. Bir de şey, durunca bir şey olmuyor yani. Durabiliriz illa. Dururken zıplamak zorunda değiliz yani. Evet, şimdi buradan buraya geçeceğiz. Tamam, gayet güzel. Hiçbir türlü yürümemeliyim. Bir dakika, sakin olun, sakin olun, geri. Tamam. Buraya geçtim ama çok hızlı kırıyorsunuz ya. Ne var ki az tek tek kırsanız. Bak bu çocuk mesela öyle yapıyor, tek tek kırıyor. Allah razı olsun. Yani ne gerek var? Zaten birazdan hepimiz düşeriz aşağı. Mavideyiz. Vallahi abilerim, ablalarım, kardeşlerim, gerçekten çok zorlanıyorum. Şu an bir de yürüyemiyorum ya milletin yolunu kırıp. Ah!
Tamam. Çok güzel. Şu anda kimse en aşağıda değil. Allah sizi. Ne var ki tek tek kırayın, kıranız, kıra, kıra. Evet. Gelmeyin oğlum. Zaten en alt katmana kadar düştük. Zaten en alt katmana kadar düştük yani. Neyden bahsediyorsunuz? <laughs> Evet. Adam olacaksınız oğlum. Tek tek kıracaksınız yerlere. İşte bu. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim. İşte budur. Bir like'ınızı ve abone olmanızı istiyorum artık lütfen yani. Bence hak ettiğimi